Son bir aydır Darphane Genel Müdürü'nün basmış olduğu Sarrafiye grubu altınlarda işte çeyrek altın, yarım altın, ziynet altın, Cumhuriyet altını gruplarında arz tarafında problemler yaşanıyor. Ciddi bir anlamda böyle birilerine mal veriyorlar. Mal dediğim altından bahsediyorum. O Sarrafiye grubu altından bahsediyorum. Piyasaya malı sürüyorlar. Bu malın nereye gittiği belli değil. Yani içeride kim alıyor, kim ne yapıyor? Böyle bir tezgah karışık. Da yaklaşık bir aydır yine bütün videolarımda ne diyorum? İşte Sarrafiye grubu altına almayın. Bir tane çeyrek altında kardeşim 75 lira işçilik mi olur? Bir tane Cumhuriyet altında 1115 lira işçilik mi olur? Hayırdır ne oluyor falan. Bakın ok yaydan çıktı. Akıllı olun. Yani biz bu işin peşini bırakmayız. Devletin kudretini test etmeyin. Böyle bir tuhaf bir durum vardı son bir aydır. Malum bütün videolarımda da söylüyorum. Ve bu süreçte bazı şeylerin tespit edilmesi çok kolay. 2024 yılındayız. Yani toplumu cahil görenler, affedersiniz yani toplumu geri zekalı yerine koyanlar 3-5 tane zibidi, koltukları emanet ettiklerimiz kendini böyle devletin sahibi falan zannetti galiba. Kardeşim devletin her zaman hizmetkarı olarak o koltuklarda oturuyorsunuz. Ve millet olarak biz asiliz. Millet olarak asil olan biziz. Nasıl getirdiyse öyle götürürüz. Yani burada devletin makamına oturmak, devletin kurum ve kuruluşlarına görev yapmak, daha sonra böyle artistlik yapmak, havacıva yapmak, şekilden şekile girmek, cambazlık yapmak, kendini çok kuvvetli, çok güçlü hissetmek. Sen kurumun vitrin önündeki bir çalışanısın. Bir çalışansın. Kendini çok böyle dokunulmazlık hissettiğin zaman, kendini çok farklı bir yerde gördüğün zaman, dönemsel bakanların kendine bağlı olduğu, beni çok seviyorlar modunda böyle bir şımarıklığa girdiğin zaman, sen her zaman bir şeylerle test edilirsin. Parayla test edilirsin, rüşvetle test edilirsin, karı kızla test edilirsin. Anladın mı? Senin zaafların vardır. Bu zaafların her türlü test edilir. Ve test edilmek için de uygun zemin kendine içten içe oluşturursun. Daha sonra bu zaafın olduğu konular hakkında bir zafiyet gösterdiğin zaman da dersin ki aa ne güzel tıkır tıkır her şey işliyor. Hiç kimsenin bir şeyden haberi yok. Var. Tüyü bitmemiş yetim hakkının hakkını arayanlar var. Hakkını takip edenler var. Sen vitrin önünde sadece bir hizmetçisin. Sen kendini farklı bir yerde gördün. Ama bu ülkede devletten para almayan ancak devlet için canını seve seve feda edecek, devletten para almayan, tüyü bitmiş yetim hakkını arayan, koruyan, onların hakkını savunan bir insan grubu var. Sen bunun hiçbir zaman farkında olamadın.
Dışarıda paranın şımarıklığıyla kendine bir alan oluşturan, ben bu sektörün kahramanıyım diye, ben bu sektörün bir numarasıyım, en güçlüsüyüm ve en güçlü paralar bende, parayla istediğim kapıları açarım, şımarıklığında olanlar hiçbir zaman unutmasın ki devletten büyük hiç kimse yok. Devlet gerekeni yapar, gerektiği zaman kendini hatırlatır. Devletin malum iki tane yüzü vardır. Bir devlet anası vardır, bir de devlet babası vardır. Her zaman merhametle devlet ana yüzünü gösterir, şefkat ve merhamet gösterir. Hiç kimseye dokunmaz. Herkes ekmeğinde olsun, yeter ki iyi olsun der. Ama şımarıklık yaptığın zaman devlet baba yüzünü gösterir. Cıvıklık yaptığın zaman, hainlik yaptığın zaman, tüyü bitmemiş yetimin hakkını istismar ettiğin zaman devlet yine bu gözünü, yüzünü sana çok güzel bir şekilde gösterir. O yüzden özel sektördeki şımarıklıklar da hiçbir zaman göz ardı edilmeyecektir. Sevgili arkadaşlar, bugüne kadar altın tarafında işçilikler, istismarları malum bir ay boyunca çok konuştuk. Ve ciddi anlamda da yoruldum. Son 2 haftada malum oruçluyuz, niyetliyiz. Oruçluyken, niyetliyken bunlarla, çakal sürüsüyle, it sürüsüyle mücadele etmek çok da kolay değil. Çünkü ayrı bir maneviyatımız var, ayrı bir enerjimiz var. İnsanları doğru yönlendirmek, insanlara doğru bilgileri vermek, insanların zarar almaması için mücadele etmek, dışarıdan devletin kurum ve kuruluşlarına sızmış hainleri tespit etmek, onlarla mücadele etmek kolay şeyler değil. Ama bu saatten sonra, mesela pazartesi gününden sonra altın üretiminde normalleşme, işçiliklerde bir normalleşme göreceğiz kıymetli arkadaşlar. Siz rahat olun. Devletin kudretini test etmek isteyen herkes devletin baba yüzüyle bir gün tanışacaktır ve o tokadı hiçbir zaman unutmayacaktır. O yüzden siz müsterih olun, rahat olun. Devletin kudretini test etmek isteyenlere karşı mücadele her zaman verilecektir. Bu devletin en sinir uçlarında helal süt emmiş insanlar var ve gece gündüz uyumuyorlar. Ve ansızın geliyorlar, bir şeylerin hesabını soruyorlar, sormaya da devam edecekler. Toparlayacak olursak, altın üretiminde, işçilik tarafında bundan sonra herhangi bir problemle karşılaşmayacaksınız. Her şey eskisi gibi normalleşecek. Daha çok normalleşecek. Bir problem daha var. İthalat problemi. Onu da çözdükten sonra gram altın tarafında da problemler çözülecek. Tamamen içerideki kaos havası bitmiş olacak. Her şey sırayla.
Pazartesi günü ve önümüzdeki hafta boyunca bir şeylerin normalleştiğini, devletin yumruğunu masaya vurduğunu görmüş olacaksınız. Fiyatlardaki normalleşmeyi görüyorsunuz. Şimdi de üretim tarafında, işçilik tarafındaki istismarların normalleştiğini görmüş olacaksınız. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diyorum. Pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.